Ee, Anadolu e, oldukça zengin, oldukça tarihi olan, geçmişi olan bir coğrafyada yaşıyoruz Anadolu insanları olarak malum biliyorsunuz. Gerçekten çok kıymetli topraklar buralar. Hem bir geçiş ve kavşak noktası olması açısından hem tarihiyle, turizmiyle, dört mevsimiyle, tarımıyla, gıdasıyla gerçekten her şeyle dört dörtlük bir ülkede yaşıyoruz. Ee, bu anlamda da e, biraz Anadolu'nun kalkınmasını konuşacağız. Anadolu'nun kalkınması anlamında da önemli projeler çıkıyor. Bizzat Anadolu'da yaşayan e, akıl ve fikir sahiplerinden. O yüzden bir tanesini ben şahsen çok duyurmak istedim, e, önemsedim. E, yerüstü ve yeraltı zenginlikleriyle bilinen bir şehir. E, arazi ve iklim yapısının elverişli olması sebebiyle de her tür tarım ve hayvancılığın da yapılabildiği bir e, şehir Balıkesir. Biraz Balıkesir'i konuşmak istiyoruz değerli izleyenler. Çünkü e, bu özellikleriyle bilinen Balıkesir bugün farklı bir iddia ile ortaya çıkmış. Marka şehir olma iddiasıyla. Bakalım bu iddianın içini doldurabilmek adına hangi adımlar atılıyor şehirde? Hem biraz Balıkesir'i konuşacağız tüm değerleriyle hem de tabii ki tüm bu Covid kıskacı altında geçen iki bin yirmide e, ekonomi nasıl gelişiyor, gelişmekte. Malum tarım ve hayvancılık dediğimizde de akan sular duruyor. Balıkesir de buranın önemli merkezlerinden bir tanesi. E, şehrin yaşadığı sıkıntıları da bir yandan e, göz atmayı ihmal etmeyeceğiz. Kıymetli bir isim var. Balıkesir Ticaret Odası Başkanı Rahmi Kula. Hoş geldiniz yayınımıza Rahmi Kula.
E, merhaba Ahu Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Bir arada teşekkür ediyoruz. Siz de yarım asrı e, deviren bir ailenin e, şehirde e, ekonomi adına, kültürel değer üretme adına yaptığınız okullarla e, son kuşak temsilcisisiniz. E, kıymetli aileler, tabii ki Anadolu'yu kalkındıran ailelerden bir tanesinin temsilcisisiniz. O yüzden biraz şehrinizi de sizden dinleyelim. Şu marka şehri olma iddiasından önce biraz bilmeyen izleyicilerimiz Balıkesir'i tanısınlar. Neyle öne çıkar Balıkesir? Hangi şehirleri kapsar? İşte denizi var mı? Turizmi ne? Şu bu. Yani biraz şöyle biraz anlatın bize. Sizden dinleyelim şehrinizi.
Tabii memnuniyetle. Ee, şöyle, e, Balıkesir'de esasında siz de çok güzel e, az önce e, özetlediniz. İstanbul'la İzmir arasında esasında kalan en e, bakir illerden bir tanesi. E, İstanbul'dan baktığımızda e, diğer illere doğru çok ciddi bir sanayileşmeyle birlikte yıllar içerisinde e, sanayileşme hamlesiyle birlikte ciddi bir nüfus artışı oldu ve e, kalkınma gerçekleşti. Bununla birlikte de e, gayri safi milli hasıla da bu kalkınmayla birlikte arttı. E, ama e, kuzey tarafta İzmir, e, güney tarafta e, şey güney tarafta İzmir, kuzey tarafta İstanbul'la birlikte en şu anda gelişmeye potansiyeli olan e, ve potansiyeli yüksek olan il e, şehrimiz olarak görüyoruz. görüyoruz. E, özellikle Osman Gazi Köprüsü'nün bitmesiyle birlikte e, kalkınmanın temel amacı ulaşım. Ulaşımın olduğu yerde kalkınmanın çok hızlı bir şekilde e, oluyor. Zaten otobanın başlamasıyla birlikte şehrimize çok ciddi anlamda e, yatırımcılar e, gelmeye başlamıştı ve otobanın bitmesiyle birlikte de bu daha da e, şu anda e, arttı. E, şehrimize baktığınızda biz kendimizi Türkiye'yi doyuran il olarak e, tanımlıyoruz. Çünkü e, tarım ve hayvancılık da açıkçası e, birçok üründe işte süt ve süt ürünleri, et ve et ürünleri, e, ondan sonra t-, bitkisel e, üretim, e, bu, bu anlamda hep ilk üçte olan e, bir iliz. Bu anlamda da İstanbul, Bursa, İzmir gibi, Ankara gibi metropolleri besleyen bir iliz. Ve tüm e, genelde de sanayi e, yatırımlarımız da e, gıdaya dayalı, gıda yatırımlarına dayalı bir e, il e, pozisyondayız. Ancak bu e, otobanın bitmesiyle birlikte e, karma O S B'mizde çeşitli farklı yatırımcılar da hızlı bir şekilde gelmeye başladılar. Bunun dışında
Ne gibi yatırımlar yapılıyor Balıkesir'e? Hemen arada yeri gelmişken sorayım, merak ettik.
elektrik ve elektrik ürünleri, e, metale dayalı sanayi, e, şimdi ismini belki vermem doğru olmaz. E, ülkemizin önemli firmalarından bazıları İstanbul'daki e, yerleri değerlenen fabrikalarını oradaki işletmeleri kapatıp e, buraya e, taşıyorlar. Bunun, buna benzer üç dört tane böyle fabrikamız var, işletmemiz var. E, çünkü İstanbul'daki artık arazi maliyetleri ciddi anlamda değerlendi ve e, eski yapılar olduğu için de özellikle bu depremle birlikte e, bu daha da ön plana çıktı esasında. E, ve şu anda bu pandeminin ve ekonomik koşulların sıkıntılı olduğu süreçte Balıkesir Organize Sanayi Bölgesi'ne ciddi anlamda bir e, ilgi, alaka var. Şu anda e, metrekare yeni yer anlamında hiç yerimiz yok ve büyüme alanındaki yatırımcılarımız açıkçası e, ciddi anlamda talep ediyorlar bizden, yer talep ediyorlar. E, bunun altyapılarını biz de şu anda oluştur- oluşturuyoruz.
Ne güzel haberler bunlar. Ee, gerçekten de hani bu kadar sıkıntılı bir atmosferde hala yatırım yapma konusunda heyecan duymak, e, buna dönük kaynak ve sermayeyi bulmak, ayırmak, e, gerçekten de bunlar muazzam haberler. Şimdi biraz ekonomiye döneceğiz ama madem marka şehir ya başlığımız bizim bugün, sizin de öyle bir iddianız var. Şimdi anladığım kadarıyla özellikle şu otobandan sonra yapılan köprüden sonra zaten e, zaten çok önemli bir kavşak e, yeriydi de Balıkesir. E, ulaşım anlamında gerçekten de muazzam bir potansiyel e, oluştu. E, zaten tam da İstanbul'un İzmir'in ortasında, arasında müthiş bir yerdeydi.
Evet.
E, o zaman peki bunu atlattık. Ticari anlamda da ciddi bir potansiyel e, var. E, yatırımcıyı, özellikle İstanbul'da yatırımcıyı İstanbul'da arazi maliyetlerinin artmasıyla kendisine çekme konusunda müthiş bir potansiyel ortaya koyuyor. E, organize sanayi bölgemizde çok hızlı bir şekilde çalışıyor. Ulaşımda sorun yok. Biraz şu mimari ve tarih konusunda da bize bilgi verin. E, çünkü marka şehir olmak çok kolay bir şey değil. Ben şimdi marka şehir ismini tanımlamasını duyunca hemen baktım sözlüğe. Sahip olduğu konum, mimari, tarih, altyapı, ulaşım, güvenlik, ticaret, kültür özellikleriyle kendisine benzeyen rakip şehirlerden ya da rakiplerden olumlu ayrışan çekim merkezine ulaşabilen şehire marka şehir deniyormuş. Şimdi hani birkaç parametreyle olmuyor, birazcık şu kültürü, tarihi de dinleyelim. Nasıl bir şehir Balıkesir bu anlamda? Neler vaat ediyor?
Şöyle söyleyeyim, az önce ben daha çok biraz da esasında şehrin ticari tarafını e, çok kısaca özetlemeye e, çalıştım.
Döneceğiz oraya.
Hı hı, e, siz, şöyle söyleyeyim, esasında Balıkesir de, e, de, az önce de ifade ettiğim gibi e, bu iller, büyük iller yirmi beş milyon nüfusun tam ortasında kalan e, bir yerdeyiz.
Evet.
Biz burayı altın e, yüzük, altın çember olarak açıkçası e, görüyoruz. Çanakkale on dokuz Mart Köprüsü'nün e, bitmesiyle birlikte, birlikte de İzmir'e geçiş hattı da yine Balıkesir'de birleşiyor. Yani Osman Gazi Köprüsü'nden de geçseniz, Çanakkale on dokuz Mart Köprüsü'nden de geçtiğinizde Balıkesir'den geçmeden İzmir'e e, varmanız mümkün değil. E, bu anlamda e, turizm potansiyelinin de biz yüksek olduğunu düşünüyoruz. E, tabii ki e, Akdeniz'deki Akdeniz kıyıları gibi yüksek yataklı otellerden daha ziyade burada e, Körfez bölgemiz dediğimiz Edremit, Burhaniye, Ayvalık, e, Erdek bölgelerimizde e, butik otellerin olduğu, e, yazlıkçı nüfusunun, yazlık evlerin, ikinci evlerin olduğu bir bölge e, uzun zamandır. E, biz bunu e, özellikle pandemiyle birlikte e, butik otellerin önemi daha da ön plana e, çıktı. E, yazlık yerler daha ön plana çıktı. E, ve biz de e, bu e, uçakla yolculuk açıkçası e, çok tercih edilmiyor. E, böyle yakın mesafede olan bir yer olarak, bir bölge olarak e, biz bunu değerlendirmek istedik. E, Kaz Dağları'nın e, yanı, Kaz Dağları'nın hemen e, dibindeki e, bölgemiz hem e, yazlıkçıların tercih ettiği, hem doğa severlerin, kamp, yap- kamp yapmak isteyenlerin, trekking yapmak isteyenlerin, e, dalış turizminde e, yapmak isteyenlerin, gastronomiyle ilgili ilgi duyanların, herkesin e, aradığını bulabileceği esasında bir bölge. Yani e, sıcak suyumuz, termal e, bölge, yatırımlarımız da var burada. Esasında baktığınızda hem termal, hem deniz, hem doğayı üçünü aynı anda tercih edebiliyorsunuz.
Hı hı.
Hepsini de kullanabiliyorsunuz. Bu anlamda e, avantajları var. Açıkçası biz bunu biraz da parlatmak açısından e, Sayın Valimiz Hasan Şıldak'ın önderliğinde Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Yücel Yılmaz, e, Ticaret Odası, Sanayi Odası ve Borsa Başkanlarımız hep birlikte şehrin tüm kurumları bir araya gelerek bu değerlerimizi e, daha fazla e, tanıtmak ve e, bu etrafımızdaki yirmi beş milyon başta olmak üzere tüm Türkiye'yi tanıtmak üzere bir araya geldik. E, ve tüm kurumlar Bu anlamda çok heyecanlıyız. E, bununla ilgili de e, iki yıldır projelerimizi e, çalışıyoruz, devam ettiriyoruz. Açıkçası yeni kısa bir süre önce başladık ama pandeminin bazı olumsuzlukları olsa da biz bunu avantaj gibi e, görüyoruz ve bu süreçte e, devam ediyoruz.
Nasıl projelendirdiniz? Biraz dinleyelim o zaman. Balıkesir'in marka şehir olması adına mesela ilk elde atılabilecek adımlar neler? Tam da şöyle bir dönemde, yani bir bekleme dönemi mi diyelim bu döneme, ne diyelim bilemiyorum ama yok, beklemiyoruz. Bir yandan çalışmaya da devam, değer üretmeye de devam. İlk adımlar neler? Dinleyelim biraz Rahmi Bey.
Yani şöyle söyleyeyim, yapılacak da projelerin önce e, beklentilerimiz, e, saha çalışması, e, bununla birlikte e, başladık. Ondan sonra bir kurumsal kimliğimizi oluşturduktan sonra esas bunlardan daha sonra e, önümüzdeki süreçte pandeminin bitmesiyle birlikte e, şehirde yapılacak e, adımları plan, e, planladık. Şu andaki e, geçen yaz da böyle oldu. E, insanlar daha çok e, Akdeniz'deki büyük otellere gitmekten daha ziyade e, arabasıyla e, kısaca e, kısa sürede gidip ulaşabilecekleri, daha az kişinin konakladığı butik e, işletmeleri tercih etmeye başladılar. Bizimdeki, bizim de buradaki amacımız bu e, işletmelerdeki hizmet kalitesini e, arttırmak. Hizmet kalitesinin artmasıyla birlikte de açısı gelirlerimizi arttırmak ve daha fazla kişiyi bu bölgeye çekmek. E, bunun yanında hizmet kalitesi arttırırken sadece bizlerin istemesi değil, açıkçası buradaki herkesin e, bunu e, benimsemesi ve kabul etmesi gerekiyordu. Sadece otellerde çalışan e, personelden tutun da bir e, lokantadaki çalışan e, personele veya bir taksiciye kadar bunların eğitilmesini şu anda e, hedefliyoruz ve amaçlıyoruz. Buradaki memnuniyeti arttırdığımız sürece de daha fazla kişinin e, şehre geleceğini e, ve e, buradan daha fazla, daha yüksek oranda gelir elde et, e, e, etmeyi e, amaçlıyoruz, planlıyoruz. E, bu minvalde şu anda e, çalışmalarımız e, devam ediyor. E, bunun yanında dediğim gibi gıda ürünlerinde de Türkiye'yi doyuran iliz diyoruz. Esasında e, İstanbul başta olmak üzere e, çok etrafımızdaki ile e, ciddi gıda ürünlerimiz, bunların son nihai olarak e, gastronomi anlamında da insanlar buraya geldiğinde bu lezzetlerimizi burada tatsınlar, giderken de yanlarına alıp gitsinler arzusundayız.
Evet. Neler var gastronomi anlamında mesela Balıkesir'e özgü coğrafi işareti olan ürünler neler ya da sizin mutfağınızda e, hani Balıkesir lezzetleri diye tanımladığınız e, annelerimizin pişirdiği, bazen babalarımızın da mutfağa girip pişirdiği e, nedir? Hangi lezzetler var Rahmi Bey?
Şöyle söyleyeyim, e, süt ve süt ürünlerinde de e, ciddi anlamda ön planda olan bir e, iliz. E, elli peynirli şehir Balıkesir diye hatta bir kitabımız var. Bu e, dünyada ödül de aldı. Gerçekten peynir çeşitliliği anlamında e, Türkiye'nin esasında en zengin iliyiz. E, yeni daha e, Manyas peynirimizin coğrafi işaretini daha e, birkaç gün önce e, Manyas Kaymakamlığımız e, aldı. E, bunun dışında e, et ve et ürünlerimiz keza aynı şekilde Türkiye'de ilk defa e, kuzu eti, yani et coğrafi işaretini Balıkesir kuzusu olarak e, Balıkesir Ticaret Borsamız e, aldı. E, bunun yanında e, Ayvalık e, zeytinyağımız, e, Edremit zeytinyağımız, Burhaniye zeytinyağımız, bunu ayrı ayrı hepsi birbirinden değerli ve lezzetli e, ürünler, coğrafi işaretleri, işaretleri var. Ayvalık zeytinyağımız Türkiye'nin dışında Avrupa'da coğrafi işaret almak üzere çalışmaları devam ediyor. E, bitmek üzere e, son aşaması. E, kapıda Erdek, kapıda mor soğanımız var. E, höş, Balıkesir höşmerim tatlımız var. E, bunların hepsini e, daha ön plana çıkartmayı hedefliyoruz.
Şimdi öyle yerler sayıyorsunuz ki yani Kaz Dağları aslında e, gerçekten de Balıkesir'e sadece Kaz Dağları bile her yıl milyonlarca turist çekmeliydi diye düşünüyorum ben. Yani bir milli servettesiniz yani Rahmi Bey gerçekten. Hani sadece Kaz Dağı'ndan ibaret değil yani bir sürü yer saydınız. Hem tarih açısından hem e, coğrafya açısından, orman varlığı açısından bir kere Türkiye'nin akciğerisiniz siz Balıkesir olarak.
Evet.
Kaz Dağlar'dan gelen o flora fauna gerçekten çok etkileyici bir şehir. Ee, ama bütün bunlar tabii ki yeterli sermaye birikimi ve yatırımı olmadan olmuyor. Ama sadece sermaye açısından değil, biraz işin planlaması açısından da bakmak lazım. Hani e, önce planlanıyor, ondan sonra adımlar atılıyor. Biz de adım atılıyor, ardından planlayalım derdine düşüyoruz, olmuyor. E, o planlama işine dair hem e, yerel yöneticilerle nasıl görüşmeler sürüyor, e, Ankara'yla nasıl görüşmeler sürüyor? Gerçekten de hak ettiği değeri bulmalı Balıkesir.
Şimdi Balıkesir açıkçası e, son dönemde e, çok e, ciddi anlamda bir birlik ve beraberliği var. E, Sayın Valimizin öncülüğünde e, belediye, e, Büyükşehir Belediye Başkanımız, ilçe belediye başkanlarımız, tüm sivil toplum örgütleri hep birlikte e, hareket ediyoruz. Ve şehrin daha fazla kalkınması, büyümesi adına sürekli projeler e, üretiyoruz. Bu açıkçası en büyük artımız olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, birlik ve beraberlik olunca başarı da açıkçası onunla birlikte daha da e, artıyor. E, bu anlamda e, iyi bir dönem e, dönemdeyiz. E, az önce anlattığım Marka Şehir Projesi'nin dışında e, UNESCO Yaratıcı Şehirler e, ağında gastronomi bölümüne de ayrıca müracaatımız var ki az önce söylediğim o e, şehrin e, gıda ürünlerinin daha da ön planda olması, tanıtılması, markalaşması, katma değerli ürünler haline gelmesi için e, burada da çalışmalarımız devam ediyor.
Hı hı.
Onda da e, Haziran ayındaki e, süreçte e, başvurumuzu e, yapacağız ve e, bunu da alacağımızı ve bu e, iller arasında dahil olacağımızı e, düşünüyorum. E, en büyük açıkçası dediğim gibi e, avantajımızın birlik ve beraberlik ve e, aynı hedefe doğru hep birlikte e, hareket ettiğimizi ve bunun için e, kafa yorduğumuzu, proje ürettiğimizi belirtmek isterim.
Ne güzel mesaj. Peki Balıkesirleri kattınız bu işin içerisine anladığım kadarıyla, öyle mi? Çünkü onların katkısı son derece önemli. Yani bir şehre değer katan o şehrin insanları aynı zamanda. Orada da bir adanmışlık gerekiyor.
Kesinlikle şöyle söyleyeyim ama sadece bizim e, buna inanmamız değil, tüm şehrin inanması gerek, ge-, gerekiyor. Yani burada e, sokaktaki vatandaştan tutun da işte taksiciye kadar e, bir esnaf lokantasındaki e, çalışan garson arkadaşımıza kadar herkesin buna katkısı vermesi gerekiyor ki biz zaten biz kendi ürünlerimizin, kendimizin e, ne olduğunu biliyoruz. Önemli olan bizim dışarıdan gelecek misafirlere şehrimizi daha iyi tanıtmamız ve onları memnun etmemiz e, için e, çalışmalarımız hep.
Yolunuz açık olsun. Bir heyecan var belli ki ticaret odamızda. Ee, aynı zamanda devleti ve yerel yöneticileri de yanınıza almışsınız. Ee, yurttaşlarımızı da yanınıza aldığınızı düşünüyorum ben. E, yeter ki şu sıkıntılı günleri de bir an önce atlatalım. Bugün de tarihi bir gün, en azından sağlıkçılarımız malum aşılanıyor. Allah'a şükürler olsun. Çok kıymetliler bizim için.
Evet.
Belki onunla ilgili bir iki bir şey sö- söylemek istersiniz.
E, açıkçası ülke olarak, yani ülke olarak son, en son yüz yıl önce böyle bir e, süreçte, yani dünya olarak e, en son yüz yıl önce böyle bir süreçte e, karşılaştık ve yüz yıl sonra e, maalesef bunu yaşamak durumunda kaldık.
Pandemiye dair. Evet.
Hiç hazırlıklı olmadığımız bir e, bir süreçti bu sağlık açısından. Ben sağlık çalışanlarımıza hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. E, cefakarca, çok e, ciddi bir özveriyle e, bizler için e, mücadele verdiler. Maalesef bazılarını kaybetmek durumunda kaldık. İnşallah aşının gelmesiyle birlikte e, ben normalleşme sürecine hızlıca gireceğimizi e, düşünüyorum.
Maalesef.
E, dün de aşılamalar dediğiniz gibi e, başladı e, ve e, bununla ilgili hayatın normale girmesini, bir an önce girmesini e, artık hepimiz özledik. E, esnaf ve tüccar açısından da e, işleri kapalı olan e, tüccarlarımız, esnaflarımız var. Onların da hayata bir an önce dönmesini e, arzu ediyoruz.
Evet.
Çünkü gerçekten zor bir süreç, kolay değil. E, sağlık olunca da maalesef çok da fazla elden e, bir şey gel, gelmiyor. E, bununla birlikte e, pandeminin kovid on dokuzun bir an önce geçip e, hayatın normale dönmesini e, bekliyoruz.
Evet. Şimdi tabii Ticaret Odası Başkanı olduğunuz için tabii canı yanan, sıkıntıya uğrayan bu dönemde o kadar çok insanımız var ki başta esnaf, işte küçük yatırımcı, bir dükkanı olan, restoranı olan, o hususun neler geliyor Rahmi Kula? Nasıl bir e, orada da bir işbirliği ya da bir yardımlaşma var mı aranızda? Neler yapıyorsunuz? Biraz anlatır mısınız şehrin ticari anlamdaki, e, özellikle de esnaf anlamındaki sıkıntılarını, sorunlarını?
Burada e, iki ayrı yer var. Bir üretime baktığımızda üretimde gerçekten e, Balıkesir açısından hiçbir aksama olmadı. E, çarklar e, son derece hızlı bir şekilde e, çalışmaya devam etti. Bu anlamda organize sanayi bölgemizde üretim anlamında herhangi bir sıkıntı yaşadığımızı söyleyemem. Aksine hatta pandemi bölge, pandemi sürecinde gıdaya dayalı bir e, sanayimiz olduğu için e, normalden de daha fazla açıkçası çalıştık. Ancak esnaf tarafına baktığımızda, tüccar tarafına baktığımızda özellikle hizmet sektörüne de hizmet veren, hizmet sektörüne faaliyet gösteren üyelerimizin çok ciddi sıkıntıları var. Otel, restoran, işte kafeterya, kuru temizleme veya düğün sektöründe, e, fotoğraf sektöründe e, faaliyet gösterenlerin ciddi sıkıntıları var. Bizim devletten e, şöyle bir talebimiz vardı, devletimize şöyle bir talebimiz vardı. E, burada kira yardımları evet yapıldı. Ancak e, yüksek kira olan bölgelerdeki e, yüksek kira ödeyen üyelerimiz için bu kira yardımı yeterli değildi. Bunun biraz daha açıkçası iyileştirmesini e, bekliyoruz.
Hı hı.
Daha önce ötelenen e, yardımların e, işte K D V, e, muhtasar vergi gibi bunların açıkçası biraz daha e, ileri tarihi ertelenmesini e, açıkçası devletimizden e, bekliyoruz. Çünkü e, gelir olmayınca bunun ödenmesi de mümkün değil. Bir diğer konu da kapalı olduğu sürece kira almak istemeyen e, dükkan sahipleri, iş yeri sahipleri var. Ancak kira almadığı takdirde bunu yine e, müs-, muhtasarını e, ödemek, e, stopajını pardon, stopajını ödemek e, durumunda.
Evet.
Bunun da bu pandemi sürecinde e, bu stopaj affını eğer kira e, geliri olmuyorsa stopajını da ödememesini biz e, bekliyoruz.
Hı hı.
Çünkü bu dükkan sahibi ben kira almayayım diyor ancak e, stopajını ödemek durumunda e, kalıyor. E şimdi gelir yokken nasıl böyle bir stopaj ödesin?
Tabii.
Bunu da biz e, açıkçası ilgili makamlara ilettik. İnşallah bununla ilgili de bir müjdeli bir haber bekliyoruz.
Evet, sadece e, kiracılar açısından değil, kiralayanlar açısından da çok sıkıntılı bir dönem bu dönem. Hakikaten çift taraflı düşünmek gerekiyor. Her iki taraf da ciddi anlamda bu dönemin mağduriyetini yaşıyor. Şimdi biraz son olarak tarıma, e, hayvancılığa da bakalım. Çünkü malum e, Türkiye'nin en bu anlamda e, odak noktası şehirlerden biri Balıkesir demiştik. E, Balıkesir'in bu özelliğini yitirmemesi açısından biraz sorunları gündeme getirmenizi isterim. Kalan bu üç dört dakikalık süre içerisinde ne gibi desteklere ihtiyacınız var? Türkiye'nin bu e, Türkiye'yi doyuran ili olma niteliğini taşıması açısından Balıkesir. Sizin az önce ifade ettiğiniz.
Yani şöyle söyleyeyim açıkçası hani e, sorunlar anlamında e, il özelinde bir sorunumuz olduğunu çok yani e, genel olarak belki konuşmak lazım. Bence e, esasında bu pandemi dönemiyle beraber e, dünyada da gıdanın önemi daha da ön plana e, çıktı. Ben biraz genel konuşmak istiyorum.
Evet.
E, kendi kendine bize yeten yedi ülkenin biriydik e, yaklaşık yirmi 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 beş sene önce. Ama şu anda e, nüfusun artması, e, tüketimin artması, ihracatın artmasıyla beraber şu anda kendi kendimize yeten ülke durumuna çıktık.
E, daha fazla üretim arttırmak için bir kere kesinlikle e, arazi toplulaştırmalarının hızlı bir şekilde yapılması gerekiyor. E, çünkü bu e, Cumhuriyet tarihinden bu yana araziler bölüne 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 çok küçük e, alanlar açıkçası, çok küçük alanlar e, kaldı kardeşler arasında bölüne bölüne. E, e,
Hı hı.
arazi toplulaştırması hızlı bir şekilde yapılması lazım. Bir diğer konu kuraklık. Ülkemizin de çok, şu an çok ciddi derecede e, bir tehdidi, dünyanın tehdidi. E, su savaşlarının e, açıkçası çıkması çok uzun bir zaman değil diye düşünüyorum. Bununla ilgili tarımsal sulamada vahşi sulamanın önüne geçilerek mutlaka damlama sulama yapılmasını e, öngörüyoruz. E, ve önümüzdeki süreçte bunları eğer yapmazsak suyu daha fazla ma- e, maalesef arar duruma e, geleceğiz ve bu gıda üretimimizi de olumsuz yönde etkileyecek diye e, düşünüyorum. E, bununla ilgili e, arazi toplulaştırması ve e, damlama sulamaya hızlı bir şekilde geçmemiz lazım tarımsal açıdan, hayvansal açıdan, hayvansal açıdan da planlamalar bence e, yapmalıyız. E, doğru planlamayla e, aile işletmelerine e, destek olmalı diye düşünüyorum.
Peki bu sulama faaliyetleri konusunda devletin teşvikleri, destekleri oluyor mu çiftçiye? Rahmi Kula, size soralım. Siz de gerçi kendi işiniz itibariyle hem e, yem üretimi yapıyorsunuz yanılmıyorsam değil mi?
Evet.
Siz de tarım e, ve gıda ve hayvancılık işindesiniz. E, ne gibi destekler, sübvansiyonlar geliyor mu oradan?
Hı hı.
Teşvik etmek adına çiftçiyi.
Kesinlikle, ya kesinlikle, kesinlikle e, geliyor. Evet, doğru ama e, bunun biraz daha biz arttırmasını talep e, be-, beklentimiz açıkçası. E, bu destekler e, geliyor ancak buna bazı e, ulaşan veya ulaşamayan üreticiler oluyor veya kendisi ulaşmak isteyen üreticiler oluyor.
Ha.
Bunun belki bir yaptırım şeklinde e, olabilir diye düşünüyorum. E, benim de işim gereği sorduğunuz için söylüyorum. E, bizim e, Türkiye'de olduğu gibi dünyada da e, ciddi anlamda gıda fiyatlarında artış var. Son beş, evet, son beş yılın en yüksek e, gıda endeksini yaşıyor dünya, e, dünyada.
Evet.
E,
Neden böyle oldu Rahmi Bey?
açıkçası iklim değişikliği bunun en büyük sebebi. Yani iklim değişikliği ve kuraklık bunun en büyük sebebi. Üretimler azaldı. Üretimin azalmasıyla e, birlikte de e, ürün rekolteleri bir hayli e, düştü. E, ve pandemiyle birlikte de ülkeler kritik gıda güvenliği stoğunu daha da aşağıya çektiler. İhracat yapan, gıdada ihracat yapan, hububat ve tarım ürünlerini ihracat yapan ülkeler bu pandemiden dolayı önce kendi vatandaşlarını düş-, e, tabii haklı olarak düşündükleri için kritik gıda güvenliği stoğunu e, daha yukarıya e, çektiler ve yaptıkları ihracat, hububat ihracatını veya gıda ürünleri ihracatını azalttılar.
Hı hı.
E, bunun için de ithalat yapan ülkeler açısından bir dezavantaj e, yarattı bu.
Evet.
Yani Türkiye'de evet, gıda enflasyonu yüksek, doğru ama şu anda dünyadaki fiyatların yükselmesiyle e, birlikte Türkiye'de de arttı. Hele hele ithale, ithalata bağlı ürünlerde doların da artmasıyla beraber bu e, çok daha fazla bir yükseliş e, oldu.
Evet.
Yani e, fiyat artışına uğramak bir yana, özellikle ithal ettiğimiz e, ürünlerde e, bunlar çok sıkıntılı bir durumda bir anda e, erişilemez, bulunamaz hale bile dönüşebilir. Bu anlamda da tarımda, gıdada, hayvancılıkta öz yeterliliğin ne kadar önemli olduğu, burada atılması gereken adımların gerçekten de çok entegre bir iş e, planlama içerisinde yapılması gerektiği ortada. Ee, Ankara'nın çalıştığını biliyoruz ama e, burada çok ihtiyaçlar var. Çok da güvenmemek gerekiyor herhalde çiftçimize. Her ne kadar fena değil yani yüzümüzü kara çıkarmadı çiftçimiz gerçekten bu dönemde, bu salgın döneminde ama e, tüm sorunların çözülmesi gerekiyor. En yaşamsal konu.
Yani ben kısaca bir şey söylemek istiyorum. Şu an çok gündemimizde olan bir konu olduğu için, e, ayrıca mes-, yani işimiz de olduğu için Ağustos ayında ayçiçek çekirdeğinin e, tonu üç yüz yetmiş dolardı.
Lütfen.
E, şu anda geldiği fiyat yedi yüz yirmi dolar, yedi yüz yirmi beş dolar e, liman teslimi.
Aman Allah.
Yani e, yaklaşık e, yani yüzde yüze yakın bir e, dolar bazında artış var, bir de dolar artışı var.
Evet.
Yani e, ayçiçek yağı burada ister istemez e, maalesef e, rafta etiket fiyatlarına e, yansıyor. Yani bu Türkiye'nin e, bir sorunu değil, dünyada şu anda ciddi derecede ayçiçek çekirdeği fiyatlarında artış var. Zaten Türkiye olarak e, biz kendi kendimiz, yani tüm ayçiçek yağı tüketimimizi kendimiz maalesef çekirdeği tüketimimizi kendimiz karşılayamıyoruz. Ayçiçek çekirdeği evet, ekili alanlarımız var ama yeterli değil. E, yetmediği kısmını dışarıdan alıyoruz ve dünyaya entegreyiz bu anlamda fiyatlar bakımından.
Hı hı.
E, ekim alanları çoğaltılması için Tarım Bakanlığımızın çalışmaları var.
<clears throat>
E, ama e, ayçiçek çekirdeği gibi birçok ürün var açıkçası buna benzer. Ben sadece bir örnek vermek açısından söyledim. Çünkü şu anda çok ciddi derecede ayçiçek yağı gündemde e, fiyat artışları bakımından.
Hı hı. Evet, evet. Gerçekten böyle muazzam derecede uçan giden fiyatlar var. Ama dediğim gibi e, parasını ödeseniz bile alamayacağınız bir nokta ile karşılaşmamak adına bugünden o öz yeterliliği sağlamak tarımda, gıdada, hayvancılıkta son derece önemli. E, marka şehirle başladık. E, tabii ki Balıkesir deyince tarımı konuşmamak olmazdı, hayvancılığı konuşmamak olmazdı. Yolunuz açık olsun. Çok teşekkür ediyorum kıymetli vaktinizi ayırdığınız için Rahmi Kula.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olunuz. Balıkesir Ticaret Odası Başkanı Rahmi Kula'yı ağırladık. Kısa bir reklam arasına gidiyoruz.